Chevrolet Captiva aracımıza Android multimedya uygulaması yaptık. Geri görüş kamerasını hemen plakalığın üstüne sol tarafa yaptık. Bu aracımıza ilk Tesla model ekranımızdan uygulama yaptık. Efendim geri görüş kamerasını takayım. Şurada kaloriferin bütün bilgileri burada. Kaloriferi çalıştırıyorum. Her şeyi buradan görebiliyorsunuz. Dereceleri buradan görebiliyorsunuz. Bu yukarıdaki kaloriferin görseli tamamen Tesla'nın içine gelmiş oldu. Gayet güzel. Ben beğendim. İlk montajımız bu Tesla Captiva aracımıza. Gayet güzel. Eskiden yukarıdan ekran takıyorduk. Şimdi <clears throat> böyle bir yeni çıkan modelimiz oldu. Bundan uygulama yapıyoruz. Evet, geriye taktığımda kamerası hemen üstte. Evet, gayet güzel bir uygulama oldu. Chevrolet Captiva aracımıza Tesla model ekran montaj uygulaması yaptık. Bu uygulamanın işyerimizde montajlı satışını yapıyoruz. Video altındaki iletişim bilgilerinden bizimle bağlantı kurabilirsiniz.